Okay, let's try something different.
Evet beyler, hepinize hepinize Wolfteam videosundan merhaba. Giriş bile yaptırtmadılar beyler. Bugün dediğim gibi Wolfteam oynuyoruz. Şöyle başlayalım. Sizin kurduğunuz odalara giriyoruz. Bir tane body alalım. Bir tanesi yukarıya çıktım. Şöyle şuna tabancayı koyduk mu kaç. Diyorum kafayı kaç.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bombayı atacak bana. Hiç bomba atmadan durur mu? Hiç yani. üç aldık. dördü de aldık. İyi gidiyoruz. beşi de aldık beyler. Sabahtan beri bir internet gidiyor, bir elektrik gidiyor. Bir türlü oyuna giremedim. Girer girmez de bir video çekeyim dedim. Hiç ısınmadan oynuyorum yani. Bir tane şuradan geldi. Lan alamadım. Ha şükür. altı.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bomba atıyorlar ya. yedi oldu. yedi oldu da mermi kalmadı. Yeşil oda da değil. Benim hemen mermi toplamam lazım. İnmeyecektim ama mecburi iniyorum. Aldık birkaç mermi. Bak bak adam hemen oraya odaklanıyor bak. Görüyor musun? dokuz oldu.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Hadi lan bir on olsun.
Son bir dakika.
Ya on olmadı ya. Yazık oldu. on olay, on konuşamadım lan. on olaydı iyiydi. Dün katılım etkinliğinden bit M altı A iki bit vermiş herkese. Alamadım. Çıkar kafanı öl. Bir tane aldım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bir tane daha aldım. Beyler şöyle sol alttan kanala abone olursanız çok çok iyi olur yani.
Son yirmi beş saniye.
Oha adamdan tabanca yedik yuh yani. Abi bir an böyle heyecana kapıldım, ondan yedik. Yoksa atamaz o bana öyle.
Son on saniye.
Tarayarak çıkacağım çünkü şurada bir tane var.
Mavi takım önde.
Yine alamadım. Nazar değdi lan bildiğin. Adam alamıyorum derken oyun bitti. Kaybettik olsun.
Görev tamamlanamadı.
Şöyle başka bir odaya daha gireceğim hemen. Videoyu kapatıyorum, oradan devam ettireceğim.
Evet beyler, şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle ilk killimizi alalım. iki oldu. üç olmadı abi. yirmi beş tane var. Bayağı bir sıktım da. Ölmedi. Neyse, bizden biri aldı onu da. Zaten başka kimse alamayacak ki. Bizden biri alacak. Şöyle body'ye.
Kırmızı takım önde.
Ben bu sefer seni alacağım. Senin can bu sefer. Lan öl. Ölmüyor lan adam. Bildiğin ölmüyor. Ha şükür ya. Prolife klana gelsin. Eyvallah kardeşim, klan falan hiçbiriyle uğraşmıyorum şu anlık. Sıra beşteyim. Havada. Güzel. İyi gidiyoruz. Adamlar hep kurt geliyor.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ben kurt oynamayı sevmiyorum. O yüzden güç slotlarımı falan da açmadım. Yalnız buraya doğru gelirse ölürüz. Acı dur. Acı dur, acı dur. Ona, onu nasıl alamadım? Abi base'ten çıkamıyoruz. Bizim takım oynayamıyor fazla. Al böyle olunca da çıkamıyoruz. Bir tane daha aldım. Ya anca anca bu kadar.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Daha ne yapayım yani. Dur. Şöyle şunun kafasını patlatalım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ya alamadım onu. Beyler kanala abone olmayı unutmayın ayrınıza. Şu abone sayısını biraz da yükseltelim ya. Şu bombayı bombaya tuttu. Şunun kafayı da patlattık. Biz mi yeniyoruz? Yok abi, bu takımla neyi yeneceğiz? Arkamda adam var.
Kırmızı takım önde.
Biliyorum, öl ya artık, öl ya.
Kazanıyor.
Adamın bir canı bile gitmemiş. O kadar kafasına vurdum. Kobra set herhalde, aynen. Sağlam beyler. Tavsiye ederim yani. Şöyle şunu da alalım. Bildiğin onlar e, yani şu an karşı takım kurt, kurt versus insan oynuyoruz. Bu hiç ölür mü lan? Bunun canı hayret gitti. Hayret canı gitti bunun.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Beyler benim e, iyi oynayışım gibi iyi oynayışım için izlemeyin beni yani ben, benim sohbetim muhabbetim için izleyin beni. Ben öyle Furkan abi gibi ya da Jetnov gibi böyle fazla sağlam oynamıyorum. Yani her sağlam oynayan e, video çekecek diye bir kural da yok. Benim sohbetim muhabbetim için izleyin beyler beni yani.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Kötü oynadığım videoları da atıyorum ben kanala. Şöyle bir kere kurtla oynayalım. Bir tane aşağıda var. Alamadık onu, neyse canımız sağ olsun. Derken kaybettik.
Görev tamamlanamadı. Kaybet.
Beyler bugün e, Yazula ya da bir G T videosu da atmayı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle sağ alttan bir de like tuşuna basarsanız çok mutlu edersiniz beni. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Yok lan bitirmiyorum, bir dakika. Buradan Kerem'e selamlar. Engin'e, Emir'e, Muaz'a selamlar. Hadi esen kalın beyler.